Her bir kardeş için dedim şunu desem: Allahümme ecma'a şemlena ümmete Muhammedin, Allahümme elif beynena, Allahümme ecma'a cem'ana, la siyyame tullaben nur, hususen lime yettebuni gibi falan diyorum. Yani şu şekilde Türkçeleştirebiliriz. Allah'ım düzenimizi bizim, bize düzen lütfeyle, bütün Müslümanlara düzen lütfeyle, tam Arapçasının karşılığını veremedim. Hususiyle nur talebelerini, hususiyle arkadaşlarımızı birlik ve beraberliği erdir gibi, birlik ve beraberliğini koru gibi her fert, her arkadaşımız dua etse de bence bizim için en büyük tehlike arkadaşların bugün, yarın, öbür gün birbirlerini hazmedemeyip birbirlerine düşmeleridir yani. Moskov'un üzerimize gelmesinden daha tehlikelidir. Türkiye'nin işgalinden daha tehlikelidir. Bunu savarsınız ama bunu aşamazsınız. Hep aklıma geliyor ki bunu diyeyim de arkadaşlar her yerde söylesinler. Allahümme ecma'a şemlena ümmete Muhammedin. Allahümme ellif beynena ümmete Muhammed. La siyyema ihvanena ve ahibbana ve asdiqana.